Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte kuru meyveli kek hazırlıyoruz. Tamam, malzemelerimi saymaya başlıyorum. üç adet yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, aldığı kadar un ve şöyle arkadaşlar sizlere de göstereyim, kuru meyvelerimiz var. Bu şekilde şöyle renkli renkli, çok hoşuma gitti. Markette gördüm. Bu arada size şöyle paketlerini de hemen göstereyim. Hani belki almak isteyenler, denemek isteyenler olur. Şöyle arkadaşlar, renkli olanlar bu şekilde bir paketteydi. İndirime düşmüştü bu arada. Sonrasında diğeri de bu da aynı şekilde indirime düşmüştü. Diğeri de şöyle bir paket. Dediğim gibi hani denemek isteyenler olursa onlara da fikir olsun. O zaman artık vakit kaybetmeden bu güzelliği hazırlamaya başlayalım. Evet, kek harcımız hazır arkadaşlar. Zaten gördünüz. Öncesinde yumurtayı ve pudra şekerini çırptım. Sonrasında sütünü, yağını, vanilyasını ekledim. Sonrasında unu, kuru meyvelerini ve kabartma tozunu ekledim. Bu arada kuru meyveleri arkadaşlar unla karışık hazırlarsanız, çırparsanız daha güzel olur. Yani dibe çökmez. Şimdi şöyle bunu bir kenara alıyorum. Ve şöyle arkadaşlar sizlere göstereyim. Bu şekilde bir borcamla yapacağım. Gayet yeterli gelecektir. Şimdi hemen borcamımı yağlıyorum ve hemen geliyorum. Evet, ben borcamımı yağlayıp geldim arkadaşlar. Sizler de ya böyle tereyağıyla ya da sıvı yağla yağlayabilirsiniz. Şimdi bu güzel, şöyle sizlere daha da yakından göstereyim. Bu güzel kek harcımı hemen borcamıma boşaltıyorum. Evet, ben kek harcımı borcamıma boşalttım arkadaşlar. Şimdi bu güzellik önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırına gidiyor ve üzeri nar gibi olana kadar kızarıyor. Evet arkadaşlar, kekimiz fırından çıktı. Toplam kırk kırk beş dakika arasında pişti. Bu arada yüz seksenle başladım ama yüz elliye kadar da düşürdüm. Şöyle içini çeke çeke pişsin istedim. Şimdi kekimi biraz dinlendiriyorum arkadaşlar. Sonrasında da eşit miktarda dilimleyeceğim ve sizlerle de son olarak serviste görüşeceğim. Ve kuru meyveli kekimiz servise hazır arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstereyim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu arada ben bir dilim de yedim. Çok beğendim tadını. Sizlere zaten söylemiştim. O iki paketi yeni almıştım. Hani kuru üzüm ve kuru meyvelerdi. Bilmiyordum açıkçası lezzetini ama gerçekten çok lezzetliymiş arkadaşlar. Siz de gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Evlerinizde de deneyebilirsiniz. O zaman artık videomuzun sonuna geldik. Artık videomuzu da kapatalım. Bu arada şöyle kekimi çok sıcak ama şöyle sizlere de göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın Yumuş yumuş oldu, görüyor musunuz? Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu arada böyle kuru meyvelerde şeker daha fazla oluyor arkadaşlar. O yüzden pudra şekeriyle yaparsanız ya da normal şeker kullanıyorsanız da yarım su bardağı kullanırsanız bayağı bir yeterli gelecektir. Dediğim gibi artık videomuzu kapatalım. Videomuzun artık sonuna geldik. Tarif ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.